Of ya. Artık telefon ve tabletten sıkıldım.
Buldum Eylül ben.
Gel taş kağıt makas oynayalım.
Eylül bir tane buldum ben.
Ne buldun?
Cadı arasa.
Ne diyecek ki? Diyelim ki bizi yaşlı mı yapacak? Genç mi yapsa? Ondan sonra anne gibi yaşlı olmayalım. Ne diyeceğiz?
Denize düşürüz.
Oo, güzel fikir. Ben ararım, olur mu? Çalıyor. Alo, merhaba. Merhaba. Cadıyla mı görüşüyorum acaba? Cadı, bir şey söyleyeceğim. Bizi denize gönderir misin?
İlk tatlı cadı onu aradı mı?
Galiba bilmiyorum. Götürür müsün bizi denize ya? Bak biz mayolarımızı giyelim mi? Ha, giymeyelim, tamam. Belki giyelim mi çocuklar bunu? Tamam. O zaman sen gel. Böyle bizi bir gönder denize. Bize bilirsin tabii. Tamam mı? Ondan sonra mayolarımızı giyeriz eğer giderse. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Ay, konuşamadım ya. Cadı. Görüşürüz. Bay bay.
Eylül cadı.
Cadıcığım 5 dakikaya gelirim çünkü işi varmış. Sihir yapıyormuş. Sihir yapıyorsa yine. Güzel kesin.
İyi hadi. Bizi taraftarlar yapabilir.
Ben geldim. Evinizin tatlı cadısı geldi. Neredesiniz bücürükler? Ben geldim. Evinizin tatlı cadısı size neler getirdi?
Geldi.
Ben geldim.
Şunu geldin ya.
Geldim.
2 saat burada bir tur attım ya.
Hoş. Geç bakayım yerine. Yaramaz seni.
Hatırlattı anlarsın.
Hem denize gitmek istiyor. Hem denize gitmek istiyor. Bir de benimle uğraşıyor. Bak sana, otur yerine.
<laughs>
Otur çabuk.
Cadı neden sessizsin böyle?
Ben mi? Senin yüzünden. Geçen annen sihir istemiş. Yaşlı oldu. Siz sihir istediniz. Bebek oldunuz. Bu defa doğru sihiri tutturdum.
Cadı sen de
Sizi denize göndereceğim.
Annemi neden öyle yaptı? Sen yazsın.
Ben bilerek yapmadım.
Neyse hadi gel.
Sen yapmışsın.
Yanlış yaptım yanlış. Seni de bebek yaptım ya. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Ben sana ne?
Otur bakayım yerine.
Evde.
Otur şimdi, siz ne istiyordunuz söyleyin bakayım bana.
Denize adını söylemişsin ya.
Benim şimdi bir dakika.
Şimdi bak. Şimdi bak. Ben bunları size verince böyle sizden alevler çıkacak. O alevler de birbirinize çarpmasın diye birini sağa birini sola. Hadi bakalım sonra cımbırlop nereye?
Oraya
Denize.
Bak havuza gönderme bizi denize, tamam mı?
Yok ben.
Okyanusa göndereceğim sizi. Hadi bakalım.
Neye?
Yüzme biliyorsunuz değil mi?
Ben biliyorum, o bilmiyor.
Tamam hadi sana da simit veririz.
Ben de biliyorum.
Buradan yersin şekerlerden renkli.
Ben seni de.
Geç bakayım sen şuraya. Geçsene şuraya. Denize gitmek istemiyor musun?
Ya bu bizim söylediği kıza benziyor. Böyle bir şey oluyor.
O benim sihirli tasım. Yürü sen otur şuraya.
Oradaki şeye benziyor ya.
Otur otur. Otur seni şaşkın.
Orada bardak oluyor, biz ondan
Tamam. Biricik bağdaş kur bakalım. Kaldır o tableti. Yanmasın o tablet alevlerden. Şimdi sırayla vereceğim, tamam mı?
Benim.
Bak sırayla vereceğim. Okus pokus al bakalım. Sarı mı aldın? Bekle.
Sarı değil o.
Kırmızı. Tamam sen sus. At bakayım ağzına.
1, 2, 5, 5 değilse asım asma.
Hayır hayır ye ye hadi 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 hadi.
1, 2, 3, 4, 5.
5 5 hadi 5 tamam. Ah ye bakalım.
Alevler çıkıyor.
Ay ne oluyor buna? Oh no! Eyvah.
Ne oluyor?
Ne oldu buna? Aman Allah'ım.
Ya da beni ne yaptın ya?
Ya ne yaptın kardeşime?
Ay, sen Among Us oldun ya. Kız sana ne oldu? Yine sihrim tutmadı. Bana bak. Bana bak sakın kıpırdama tamam mı?
Tamam.
Koşup durma bir dur ya. Bak kafamda da tuvalet kağıdı var ya. Allah'ım kırmızı Among Us oldu. Tamam bir dur koşma sihir yapacağım. Dur dur bekle. Tuvalet kağıdına bak ya şaşkın. Okus pokus.
Ya da sen ne yaptın bana?
Ay Biricik tamam. Ay hala koşuyor. Koşma koşma tamam bir dur geçmedi mi bu sihir ya? Dur bekle dur. Okus Pokus. Otur yerine. Eyvah, işe yaramıyor. Ay, yaradı. Ay çok şükür. Eylül, belki senin kardeşin küçük ya. Ondandır. Belki sen ye düzelir. Sen de gidersin okyanusa. Mavi ye, mavi mavi, tamam mı? Sen yeme, dur. Tamam hadi ye, ikiniz birlikte yiyin hadi.
Mavi sende.
Hadi. Mavi yiyin bak. Sen şey ye, beyaz ye, beyaz. Sen beyaz ye, beyazla mavi mavi. Sen beyaz ye. Tamam sen beyaz ye Eylül. Sen ye hadi.
Beyaz hiçbir işe yaramaz.
Tamam oturun bakalım hadi. Hadi yiyin bakalım hadi. Ay, anneleri görse beni öldürecek ya. Şunlara bak.
Ya sen
Yediniz mi? Hadi. Hadi ya, sizi bekliyorum burada. Ağaç oldum ya. Gidecekseniz gidin okyanusa mı denize mi, nereye gidecekseniz ya. Oh, yediniz mi? Ay bir şeyler oluyor bunlara. Eyvah, ne oluyor size? Ay ne oluyor bir? Gitti bunlar.
Ya sen bize ne yaptın ya?
Tın.
Senden sihir istedik.
Sıfır.
Biz seni denize götürmedik.
Tın.
Ama senden hiçbir şey beklenmez ya.
Eylül.
Ay, kim beyaz yemişti? Beril mi?
Hayır ben.
Ama Beril...
Yerlerimiz de değişti.
Eylül tutma.
Ay, evet ya, şimdi siz hanginiz hanginizsiniz acaba? Beyazlı senin adın ne?
Eylül.
Siyahlı senin adın ne?
Eylül.
Ay iki tane mi Eylül var ya?
Sen siyah değilsin ya. Ben beyazlıyım.
Ay, ne oldu size ya? Ama ben böyle yapmamıştım ya.
Senden bize
Ne oluyor benim sihirlerime ya? Tamam tamam dur düzelteceğim tamam. Okus pokus. Bu kediler gitsin. Ay Bücür görse sizi kovalar bak ben söyleyeyim.
Hayır, büyük yok güzel.
Okus pokus. Ay hala dans ediyorlar bunlar ya. Ay bu şaşkınlar. Bu buradaydı oraya gitti, o buradaydı buraya geldi. Bu nasıl iştir ben anlamadım ya. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ben denemişim.
Sanırım ben yaşlandım.
Yaşlan artık Allah aşkına yaşlan git sen. İlk önce gözleri denize.
Aa, şey ya, acaba gençlik sihirini kendime yaparken çok yaşlı mı yaptım kendimi? Ne yaptım ben ya?
Gençlik sihiri yapmış. Anneme neden yapmadın? Annem senden genç istedi ama sen yapmadın.
Şaşkın zaten ben de olmadım ki, baksana halime. Hiç anlamadın mı tipimden? Bende de olmadı. Şeker yiyecek misiniz? Bak burada bir sürü şekerler var.
Yeriz yeriz
Ama bak başka bir şeye dönüşürseniz ben düzeltemem, söyleyeyim size. Yiyecek misiniz?
Hayır ben
Yiyecek misin ya?
Sen bunu marketten mi aldın, kendin mi yaptın? Çünkü bu şekerlerin aynısı bizde de var.
Ya ben bunu aldım.
Ha.
Sihirli kazana döktüm.
Ha.
Sihirli oldu ama kurbağa bacağını eksik koymuşum gene ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Öyle.
Kurbağa bacağı, kurbağa bacağı, valla bıktım ben kurbağa bacağından.
Yeşilleri yersen onlar kurbağa bacaklı. Bak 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 bak.
Sen git bizim köyden kurbağa alacaksın ama.
Yok istemem ya, eyvah. Ya siz denize gidecek misiniz?
Gitmeyeceğiz.
Gidin ya.
Dedem gelecek.
Yeşil yiyin yeşil, belki kurbağa alırsınız, anneniz sizden kurtulur.
Dedemler gelince bizi götürürler. Biz çok güzel bir yere gittik biliyor ama.
Ay, bak ya hadi ya bu yeşillerden yiyin ya hadi.
Hadi beni anneannemler zaten.
Uf ya Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Anneanne.
Sen kendine sakla.
Bak bir dakika ben sizden şey isteyecektim ya.
Sen nereden yaşıyorsun? Bir dakika, nerede? Ne isteyeceksin? Ha.
Sizin bu sihirli şekerliği bana versenize.
Bunlar sihirli değil.
Ay bak ben bununla sizi çok güzel kandırırım biliyor musunuz?
Bunlar sihirli değil.
Bunu ben istiyorum, bunu bana versenize ya. Bunu bana verin bunu.
Bu sihirli değil asıl.
Bunu bana verin ya.
Ya bunu sen cadısın.
Budur budur.
Senin aynısını böyle hokus pokus aynısı olsun ya.
Cadı. Evet, bir de dermesin görsün.
Olmuyor işte ya, sihirlerim bozuldu, yaşlandım diyorum, anlamıyor musunuz ya?
Ben onları sizi yaptım.
Ay, bak yeme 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 yeme. Yeme yeme, başka bir şeye dönüşüyorsun, yeme. Ay tırnağım.
Buradaki şeyler de
Aa, ölüyorum. Ay tırnaklarım.
Az.
Ay tırnaklarımı kopardın ya. Ay, çok acıyor.
Burada değil miydi onlar?
Lan verin şekerlerimi, gidiyorum ben ya.
Bir dakika.
Bak bak başka bir şeye dönüşüyorsunuz. Anneniz kızıyor bana sonra. Gitmediniz de denize.
Ne yapıyorsun ya?
Ay versene şunu ya. Ver ya. Ver şunu ya. Ver şunu ya. Bırak sana ya Allah'ım yarabbim.
Bak, ister misin?
Bak var kardeşine söyle versin bunları. Bak kurbağa olur ben. Ben gitmem lazım.
Bak bizi Anne geliyor.
Annen gelecek şimdi.
Çabuk bırak. Çabuk, çok güzel. Parka gideceğiz ya.
Ay ver şunu, ver ver.
Sen bırakıyoruz, bırakıyoruz.
Ver, tırnaklarım da yok ya. Ver, gitmem lazım benim ya. Ya versene, yeşil kurbağa olacağım diyorum.
Tamam sen git, sen git. Biz onları
Bak yerse beni çağırma, tamam mı? Bak yiyor yiyor.
Hem
Ne yer?